Yeni bölümden gönlü güzel kardeşlerimize selam. Pazarımızı kurarak başladım. Biliyorsunuz bu aralar dertliyiz. Pazar satışlarımız dişin kovuğunu doldurmaz şekilde ama pes etmek yok, devam. Ne var ne yok topladım koydum. İlk zamanlarda yerden bulduğum at madalyonlarını bile koydum. Hadi bismillah, bol kazançlar bize. Bu çarımızda da çöl artı basmalarını, envanterde kitapları ve bastığımız küpeleri koydum. Bunları basmakta sorun yok ama sayısı çok olunca satmakta zorlaşıyor ustam. Hep beraber göreceğiz, ben de sizle beraber deniyorum bunları satmayı. Kalan yerleri de çer çöp doldurduk. Etkinlik varmış, metin keserken fark ettim. Tavuk attı metinden. O sırada sarı bayraktaydım. Üzerimizde lisan yüzüğü de yok. Adama derdimi anlatana kadar kılıç salladım. Nasıl olduysa anladı, takip etmeye başladı. Kardeşimizi item kaybolmadan alsın diye götürüyorum. Bir süre takip edip durdu. Gelsene usta, zamanla yarışıyoruz. Yazık olacak tavuğa. Adam bu sefer de yerdeki itemi görmüyor. Biraz oyalanıp buldu. Neyse hayırlı olsun tavuğun kardeşim. Binersin. Tavuk etkinliği bitince kor etkinliği başlamış. Hiç katılasım yok zaten, iki üç tane anca atıyor. Vahşi uzmandan dolunay aldım. Çıka çıka bu çıktı. Hayırlısı. Köyümüze dönüp demirciye getirdim. Yaksın diye beklerken artı altı oldu usta. Artı yedi deniyorum. Hayırlı olsun. Kel demircimiz akıllanmış. Para vermedik ya, basalım gitsin usta, korkaklık bize göre değil. Bu demirci ne yapıyor? Buna oğlum artı sekiz oldu. Gidip şuradaki slotlarda deneyim yeni bebeğimizi. Deneyip geldim, affedersiniz bir boka yaramıyor. Envanterde bağlı kutsama vardı, onunla basmayı düşünüyorum. Bence siz de böyle olacağını tahmin etmiyordunuz. Artı dokuz dolunayımız hayırlı olsun. Tabi buna dolunay derseniz. Dünya iki bin yirmi üç yılında olabilir. Ben hala iki bin on ikide kaldım usta. Oyunun her türlü imkanından yararlanmak amacıyla kazma almaya geldim. Yanımızda bulunsun. İkinci köyde bunlardan çıkıyor. Ben zaten burada item topluyorum. Gördükçe bunları da kazar satarız. Daha önce yapmadığım bir iş yine sizde test edeceğim sayın arkadaşlarım. Yoldan geçen şaman arkadaşımız hız verdi. Usta bu nedir, çar fişek gibi gidiyor. Artı dört hız taşı takmak demek ki böyle etki yapacak, böyle dolaşsam diğer toplayanlara item bırakmam. Millet bana lanet eder. Kardeşimiz bilinmeyen tılsım toplayıp satmış, bize de tavsiye etti. Sağ ol usta, toplarsak bir gün deneriz. Çarımıza giriş yaptım. Büyülü zırh, zehirli bulut, parmak darbesi kitapları satılmış. Zen fasulyesi ve artı sıfır otuz dört seviye zırhlardan satılmış. Toplamda on altı M satış olmuş. Damlaya damlaya devam.
Bunda durumlar içler acısı kardeşlerim. Üç tane at evcilleştirme satılmış, geri kalanının yüzüne bakmamıştır. Olsun elbet bir gün. Tapınağa geldim. Maden işi burada dönüyormuş, baya da kalabalık, fakat adamın biri bize kazdırmıyor. Bu kadar adamı engelliyor. Zaten az bir süre giriyoruz, o zamanı da sen yiyorsun. Ne gereksiz iş yapıyorsunuz kardeşim, boş adamsınız. Elinde oltayla vadide dolanıyordu. İlginç bir sahne olduğundan kayıt açtım. Sonra takip etmeye başladım. Bunda bir iş var deyip izliyorum. Şu tepelerin üzerinde göremez, saklana saklana izliyorum. Peşindeyim Osman. Buradan sonra gözden kayboldu, sarı bayrağa gitti. Bence balık botuna koyacak, tenha bir yer arıyor kendisine. Adam hala maden kazdırmıyor. Böyle oyun olmaz olsun, sana bildiğim tüm küfürleri ettim. Dört tane okçu çar getirmiş, bir de kendisi şaman insanları engelliyor. Senin vatana millete de faydan yoktur. Her işin bozgunculuktur. Baktık madende iş yok. Osman'ın elinde de oltayı görünce bir olta da ben alayım dedim. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama bu oltayı kasmaya karar verdim. Karbon olta harici kullanmadım ama bunu yapmak istiyorum. Bu ara pazarda da bir şey satamadığımız için bari şununla uğraşayım dedim. Oltamızın puanı doldu. Artı iki yapmak için getirdim. Para edecek bir şeyi tutmuyoruz ama adet yerini bulsun usta, ateşi yakmadan balığa gidilir mi? Diğer itemleri satamayınca çarımızın üzerine kitap aldım. on beş tane abanozumuz da duruyor. Pahalı olduğunu düşünmüyorum, dokuz M kuruyorum, daha ne olsun. Balık tutmaya geldim, buranın manzarası güzel olduğu için. Bundan sonra botçular korksun benden. Eğer botla takılan varsa yakalarım sizi, kayıt dışında geziyorum sağda solda, haberiniz olsun. Altın tonu kesip karbon olta çıkartan varsa helal olsun. Milyon kere denesen yine çıkmaz bu. Artı üçe ilk denememiz olacak. Başarısız olduğunda puan düşürüyor. Topladığınız puanın yüzde on kesiliyor. Tekrar puanı toplamakla uğraşıyorsunuz. Şu keşke yüzde yüz geçirse. Bir kere daha yaktı ama olsun, kolay toplanıyor şimdilik. Artı üç yaptık, gittikçe istediği puan artıyor. Toplama şansı da azalıyor. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Kardeşimiz sarı saç boyası istedi. O da iki bin on iki yılından kalmış galiba. Buyur kardeşim, bununla kuaföre git abi, boyar mısın de. Her yerde tanınır olduk. Aleyküm selam kardeşim. Sen balık işinde uzman bir abimize benziyorsun. İsmin bile balık.
Puanları toplayıp artı dört yapmak için geldim. Yakmasa olmaz, zaten artık zor toplanıyor, geçir Allah'ın belası balıkçı. Sinirimizi yanımızdaki ayılardan çıkardık. Yine yaktı bu bilmem ne çocuğu, neymişsin sen be? Pazar kurmaya geldim. İlk bölümde bir kardeşimiz kırk sekiz zırhları vermişti, onları da pazara attım. Bir tane abanoz satmışız sonunda, kılıç çevirme, kırmızı kurt, Suzi ve lisan kitapları satılmış, yirmi M satış yapmışız. Kitapların devamı vardı. Onları da ayarlayıp tekrar kuruyorum pazarımızı. Balık tuttuğum bölgede çıkan madenleri de kazıyorum denk geldikçe. Oltayı bir kere daha denedim, yine yaktı. Sonra kardeşimiz mesaj attı, tanıştık. Bizi çok sevmiş. Bir şeyler hediye etmek istedi, alamadık. En son saç stili verdi bize, bir avantajı olmadığı için kabul ettim. Sayende adama döndük, çok sağ ol usta, bu saç stiliyle fazla zengin göründük, Allah razı olsun, unutulmayacak adamsın. Türlü denemeler sonucunda oltamız artı dört oldu. Köyde dinlenirken yüzükleri gördüm. Bir emden satıyoruz ustam, sağ ol. Yazdım ama çıkmıştın reis. Tekrar yazarsan konuşuruz. Şurada bir ork dişi var, uzakta bekliyorum kimse ayıkmasın diye, avanozları satamazsak bunlardan toplayıp basarım. Kurbağa kesenlerden kask topladım bir süre, para edecek değerli bir şey çıkmadı. Uzun süre toplasak belki yakalarız bir şeyler. Şu adamı hatırladınız mı? Geçen bölüm ikinci köyde Metin botuydu, şimdi burada maden botu, tek çarla bile değil. Bu adam götürüp bunları satacak, biz de olta kazacağız diye günlerce uğraşacağız. Kaç gün geçti üzerinden, adam hala devam ediyor. Banlanmamış. Çarımıza girdim. Artı beş beşgen kalkanı, otuz dört ve kırk sekiz seviye artı sıfır zırhlarını, on ateşli yirmi altı seviye ninja zırhını satmışız. Ninja zırhının satılmasına biraz şaşırdım. Demek ki bunlar da satılıyor ama uzun sürüyor. Bunda birkaç kitap satılmış, bu ziller bu ara hiç satılmıyor, ben bunları üç M'den satıyordum önceden. Şimdi iki M'den satamaz olduk. Galiba fiyatı düştü, biz pahalıya koyuyoruz. iki tane öfke, iki tane büyülü zırh, dehşet ve ejderha yardımı ve cehil kitabı satmışız. Pazarı ayarlayıp tekrar kurdum. Bu zillerin fiyatlarını biraz daha düşürdüm. Bakalım böyle satılırsa elimizden çıksın. Dolaşırken gördüğüm altmış kasklarını enerji parçası yapmak için topluyorum. Her şeyden para çıkartacağız usta.
Bu çarla da kazmayı aldım, tapınakta ikisiyle birden kazarız. Ne zamandır dönüşüm küresi toplamıyorduk, hoş geldin on üç M. Oltayı kasmak ne kadar zormuş usta. Bu kadar tahmin etmezdim. üç saat kasıyorsun on puan vermiyor. Altın ton balığını hep kes diyorum ama karbon olta alan yok galiba. Şu başımıza gelene bak usta, son zamanlarda farenin sol tarafı alarm veriyordu. Çift tıkladı kendi kendine, köyde deli dana gibi dolaşıyorum. İçimde bir alev var gitti on üç M paramız kardeşlerim. Beceri kitaplarından biraz satılmış, bu zihirlerin fiyatını düşürünce onlar da gitmiş. üç beş M demiyoruz usta, böyle böyle on beş won paramız oldu. Abanozları ve satılmayacak kitapları koydum. Boşluklara da çöl artı basmalarını, boş durmasından iyidir. Çarın üstünde para kalmamıştı, balık tutarken malzeme ala ala bitti. Bir hayırsever dünya kadar malzeme bırakmış, toplayıp satacağım, bakalım ne getirecek. sekiz yüz k para verdi. Az mı kardeşim, taş atıp da kolumuz mu yoruldu? İkinci ork dişi hayırlı olsun. Adam her taşın başına bir çarını bırakmış, toplu ayin yaptırıyor. Tarikatlar kapatılsın. Tapınaktan biraz item toplayıp sattım. Balık tutacak paramız oldu, şimdi oltayı kasmaya devam edeceğim. Bu oltayı kasarken nasıl para kazanabilirim bilen varsa aydınlatsın. Kılavuz alsam da yabi veya palamut tutabileceğimi sanmıyorum. Zarganayı bile güç bela tutuyor, çoğunu kaçırıyor. üç beş tane kitap satmış, neyse daha fazla bunları satmak için zorlamayacağım ustan. Şu abanozları bastığım güne lanet olsun, satma umudum vardı. Hayallerim yıkıldı. Madene gelirken becerilerinizi almayı unutmayın usta. Yoksa böyle dışarıda kalıyorsunuz, skill atmadan içine girmek imkansız. Uzun uğraşlarımız sonucu oltamızı artı beş yapmak için gerekli puanları topladık. Geçen sefer çok uğraştırdı, bu kez tekte geçirdi. Aferin lan balıkçı, hayırlı olsun. Biraz enerji parçası yapacağım, satar cebimize koyarız kardeşlerim. Kayıt alacağım diye gitti itemler, tüh. Balıkçılık etkinliği var, artı beş oltamız ve kılavuz olmadan katılacağız. Saat on yedi yirmi, buna da geç kaldık, kötü oldu. Diyeceksiniz ki böyle balık mı tutulur? Karbon niye almadın? Kılavuz niye yok? Kardeşim ben de biliyorum. İlk kez bu şekilde katılıyorum. Oyuna başlamış parası olmayan adam bunu denerse ne sonuç alacak onu görmek istiyorum. Keyfimden değil yani. Bizim kanalımız yoksul insanların durağıdır. Etkinlik bitti. üç yüz seksen beş adet yapboz sandığı aldık. Ben geç kaldığım için daha az oldu. dört saat tutarsanız altı yüz adet alabilirsiniz. Bunları haftaya oynayıp çıkan sandıkları satacağım. Kılavuz alıp katılabilirim bu etkinliğe, bir de öyle denemek istiyorum. Kılavuz olsa bile ender balıkları tutamayacağız ama en azından tuttuklarımızdan sandık alırız, böyle az olmaz. Her tuttuğumuzdan sandık alsaydık emin olun işe yarar sayıda sandık almıştık.
Bu videoyu da burada bitiriyorum kardeşlerim. Destek olan, beğenen, abone olan, yorum yapanlara teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.